Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Elif Sinem'i değiştiriyoruz arkadaşlar. Yeni imajıyla birazdan karşınızda olacağız ama önce...
Arkadaşlar ne yaptıracaklarımı soruyorum. Saçımı...
Hayır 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 hayır, sürpriz. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Çok güzel bir bakım yapılacak anne kız. Ve Elif'in yeni saçlarını göreceğiz arkadaşlar. Kısacık kestireceğim, şu kadarcık.
Hayır arkadaşlar, tabii ki de.
Hiç belli olmaz. Hadi gidelim bakalım.
Hiç belli olmaz, belki sıfıra vurdururuz.
Hiç belli olmaz. Elif biraz önce sen ne dedin?
Hiç belli olmaz. Belki sıfıra bile vurdururuz.
Yok kızım, öyle bir şey tabii ki de yapmam. Ve işte aracımız geldi. Elif Sinem bin bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet Elif Sinem seni...
Şimdi saçımızı sıfıra vurmaya geldik.
Kız yok öyle deme. Cici ablalarımıza geldik işte.
Şey mi olacağım Elif Sinem?
Cici ablalarımıza geldik. Elif Sinem özledi buradaki ablalarını. Kaçırmışlardı ya Murat, hatırladın mı?
Evet hatırladım, gel.
Şimdi kendimiz getirdik Elif Sinem'i kendi ellerimizle. Hadi gel bakalım. Merhaba. Hadi bakalım Elif Sinem, yeni imajın başlasın. Ve işte Esmeray'da Elif Sinem'in izleyicileri. Hoş geldiniz kızlar. Hoş geldin güzellik. Hoş geldin prenses. Bak fotoğraf çekindin mi?
Bu ne?
Evet, Elif Sinem yeni imajından önce fıstık gibi kızlarla bir araya geldi.
Bunun yüzünden yere yapışıyordu.
Bu ne anneciğim?
Bilmiyorum, yerde buldum.
Gel bakalım. Şimdi Elif Sinem seni VIP koltuğuna alalım yine. Elif'in yeri burası arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğe? Allah'ım, ağaçlandırma, ışıklandırma, dekorasyon muhteşem.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Geç bakalım, nerede bizim maviş gözlü ablamız? Maviş gözlü ablamız, Beyza ablamız nerede?
Ve bir tane abla vardı, adı neydi onun?
Adı neydi? Adını İrem miydi adı? Unuttum adını aşkım.
Öyle bir şey.
Kızlar Elif.
Eciş.
Kızlar Elif Sinem'in şimdi saçı baştan yapılacak. Bakalım nasıl olacak? Elif Sinemciğim modelini internetten gösterdi arkadaşlar. Şimdi bakalım istediği gibi olacak mı? Elifciğim sürpriz olsun mu? Söylemeyelim değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, sürpriz olsun. Başladık. İşte o ablamız. Videolardan kaçıran ablamız geldi. Elif Sinem bak özlediğin ablaların yanında. Evet, şimdi Elif Sinem'in saçına sürpriz bir işlem yapılıyor. Söylemeyelim değil mi Elif? Sürpriz bir işlem yapılıyor. Sonra kesim yapılacak. Elif dedi ki sıfıra vurdurmaya geldik dedi. Öyle mi yapacağız Elifciğim?
Evet.
Evet diyor. Sıfıra vurdurmayacağız ama yeni halini göreceğiz birazdan. Ve işte sürpriz. Arkadaşlar bakın Elif Sinem'e neler yapılıyor. Tatil öncesi müthiş bir ışıltı geliyor Elif Sinem'e.
Mor renk yapıyoruz saçımı.
Ne renk yapıyoruz?
Mor renk.
Elif sen bana sordun mu? Şurada 2 dakika izleyicilerle ilgilenirken sen mora mı karar verdin?
Evet bak, rengi de mor.
Elif hayır, mor olmaz. Ablalar mor olmaz. Mor yapmıyoruz değil mi? Hayır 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 Elif.
Mor bir kere, bak o mor.
Elif hayır, mor olmaz. Eyvah eyvah arkadaşlar, Elif Sinem saçını mora boyatıyormuş. Böyle bir şey olamaz. Kızlar niye gülüyorsunuz? Mor renk dedi.
Renk renk mi yapacağız?
Değil mi?
Elif Sinem rengarenk mi yapacağız?
Hayır, mor yapacağız.
Eyvah eyvah, bana sürpriz olacak galiba. Elif ne olur bana doğruyu söyle anneciğim. Mora boyatmadım da.
Gerçekten mora boyattım.
Ya Elif lütfen mora boyattım deme.
Bak rengi de mor.
Beni korkutma ya.
Bak rengi de mor.
Arkadaşlar Elif Sinem'in arka saçı...
Ha, burada yok. Bak rengi de mor.
Elif neye benzemişsin biliyor musun? Stitch'e benzemişsin. <laughs> Stitch gibi kulakların olmuş aşkım, böyle Stitch gibi.
Tamam.
Çok güzel görünüyorsun. Gel bakalım. Nerede? Hani burada mor boya göremiyorum ben.
Gitmiş.
Gitmiş götürmüşler. Benden saklıyorsunuz değil mi siz?
Bak bak mor.
Arkadaşlar size sürpriz olduğu kadar bana da sürpriz. Hadi şöyle bir gez bakalım. Elif Sinem oturmaktan sıkıldı arkadaşlar. Bakar mısınız şu fırçalara falan tertemiz yapmışlar. Birazdan Elif Sinem'e bununla makyaj da yaparlar. Evet arkadaşlar Elif Sinem sıkıldı. Birazcık gezecek. Bahçede çok güzel oturma alanı var. Oraya gideceğiz, tamam mı? Hadi gel bakalım. Sonra kesime geçeceğiz anneciğim.
Kesin değil, yıkanma.
Yıkama sonra kesim işte. Kısacık mı kestireceksin? Sürpriz diyor.
Anne kel.
Beni korkuttun sen mor mor diye ya. Dur bakalım ne çıkacak bunun içinden. Hadi geç bakalım otur şöyle, bak kahvem yarım kaldı.
Sürpriz kutumuzun içinden ne çıkacak acaba?
Benim sürpriz kutumsun sen. Geç bakalım. Evet kontrol ediyoruz. Bakalım olmuş mu? Elif Sinem mor değil değil mi annem ya? Korkutma beni ya.
Mor.
Hala mor diyor arkadaşlar. Ay Elif. Açılıyor açılıyor. Ama neyse yıkamadan sonra göstereceğim ben. Elif Sinem. Allah'ım gerçekten mor bir şeyler çıktı.
Rengimiz sarı sarı.
Bakayım bakayım dur göreceğim şimdi.
Gerçekten sarı.
Dur ablan çıkarsın. Ay ışıltıymış. Oh be içim rahatladı. Elif Sinem beni niye korkutuyorsun mor mor diye? Aşk olsun sana ya.
Bu açıcı sonra rengine geçiyor.
Elif Sinem ilk defa böyle bir deneyim yaşadı arkadaşlar. Çünkü çıçı takmayı sevmiyordu. Sadece 3 parça çocuklara uygun bir şekilde küçücük böyle bir boyama işlemi yaptırdık. Normalde Elif Sinemciğim komple boyama olmaz ama bu çok güzel oldu. Bak bak şimdi bak. Böyle mor gibi görünüyor. Beni korkuttu ama arkadaşlar bakar mısınız? Boyanın kendisi mor renkmiş. Ve işte en son sarıymış. Çok şükür. Ve bir işlem daha uygulanacakmış anneciğim. Sonra kesim işlemi yapılacak.
Biliyorum işte.
Nasıl rahatsın burada böyle ya? Şuna bak bak bak. Bornozları giymiş, belini de bağlamış böyle. Şöyle göstereyim. Şundaki keyfe bak, rahatlığa bak. Oh mis gibi. Terapi gibi değil mi Elifciğim?
Ama koku çok.
Arkadaşlar kuaförün en güzel yönü bu bölüm değil mi? En güzel bölümü bu bölüm yani. Uyuma sakın. Sakın uyuma.
Çok soğuktu.
Devam edeceğiz. Ben burada pembiş pembiş bir şeyler gördüm ama. Gördüm ama bu pembiş pembiş bir şeyler neymiş?
Acaba ne?
Acaba ne renge dönüyor? Allah'tan mor değil en azından Elif. Hadi pembeye razıyım aşkım.
Aa pembe.
Gözlerin son bitiş halini merak edenler yorumlara yazsın. Değil mi Elif Sinemciğim? Oh, Elif Sinem.
Evet Elif Sinem nasıl gidiyor? Ve fön çekiliyor arkadaşlar. Bakalım bakalım Elif Sinem'in sürprizi alt tarafta. Ne oldu? Göstermiyor bize. Niye göstermiyorsun anneciğim? Arkadaşlar çok güzel perçem kesildi. Biraz önce gördüm ben, Elif şu an bize göstermiyor. Son haline bakacağız, tamam mı Elif'ciğim? Aa, sakladığına bak. Evet arkadaşlar son dokunuşlara sıra geldi ve Elif Sinem'in sürpriz saçları burada. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Perçemi falan da çok güzel oldu. Arkadaşlar çok güzel olmamış mı? Maviş gözleriyle burada açık böyle ışıltılar. Harika oldu Elif'ciğim. Sen beğendin mi anneciğim?
Uykum geldi.
Ay uykusu gelir tabii ki. Burası terapi gibi arkadaşlar. Burada
Sonra anne yemeğe gidelim acıktım.
çok mu acıktın aşkım? Şimdi son halini de paylaşalım. Ablan fönü bitirsin. Ve kapanış. Anlaştık mı? Elif Sinem uyumadan bitirelim arkadaşlar. Elif, arkadaşlar Hilal ablası Elif Sinem'e oje sürüyor. Kıyafetiyle uyumlu oje. Aynı zamanda tırnak bakımı. Bakar mısınız? Ay Elif. Elif Sinem baban geldi.
Vay yavruma 3 kişi baksana ya. Elif Elif.
Nasıl güzel değil mi? Bak etrafında pervane oluyor ablaları. Her zaman böyle burada biliyor musunuz arkadaşlar?
Ya bu saçlar.
Saçları nasıl olmuş?
Saçları hani mor olacaktı.
Ya beni korkutmuş biliyor musun?
Ha, kandırmışsın.
Ne moru? Çok güzel oldu bence. Bakar mısınız arkadaşlar gözleriyle perçemi, saçının rengi. Bak ya bir de tırnak bakımı yaptırıyor. Elif, Sinem, Hilal ikiniz de buraya bakın bakayım.
Elimi kestim.
İkiniz de buraya bakın. Hadi bakın. Benzerlik şaka mı? Benzerlik şaka mı? Hayır değil. Bir akrabalığımız var mı? Hayır yok. Ama ikisi de birbirine çok benziyor. Çok tatlılar. Elif Sinem 2. Murat.
Burada oyuncu olarak alalım bizi.
Ben onu kızım olarak alacağım.
Oyuncumuz ol.
Direkt kızım olarak alacağım onu da.
Tam oyuncumuz olsun işte Elif Sinem'in ablası olarak.
Maşallah arkadaşlar bir nazar boncuğu gönderelim YouTube'da şeyden, yorumlardan değil mi anneciğim? Bak öpücük atıyor size. Çok güzel oldu, harika oldu, muhteşem oldu.
Burada bir VIP odaya mı aldılar böyle? Burası VIP oda mı oluyor?
Evet burası Elif Sinem'in VIP odası.
Ha.
Işıklandırmalar, dekorasyon falan burada çok güzel. Ve hazır. Arkadaşlar nasıl olmuş? Otur anneciğim, aynadan bakalım sana bir tane. Arkadaşlar şu tatlılığa bakın. İşte bu bir sanat eseri. Elif Sinem, Esmer ablam ve ekip seni müthiş yaptı. Bakar mısın? Çok güzel oldu. Tam Elif Sinem'in istediği şekil, tarz.
Bayıldım.
Yeni stili, Bodrum tarzı ve Elif nereye gidiyor?
Boyu da aynı. Bodrum.
Evet arkadaşlar, büyük buluşma. Hepinizi oraya bekliyoruz. Tarihler neydi Elif Sinem? 30 Temmuz 3 Ağustos arası Elif Sinem Candyland'de sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar çok güzel oldu Elif Sinem'e, ben bayıldım. Işıltı falan müthiş oldu. Elif'ciğim vedalaşalım mı artık?
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.